Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanağı buzlukta nasıl saklarız? Onun iki çeşit yöntemini paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ben çok sık buzluğumu dolduruyorum. Ispanağı çok seviyoruz biz. Özellikle böreklerde, çorbalarda çok fazla kullanıyorum. Kavurmasını çok fazla yapıyorum. Burada 2 kilo ıspanağım var. İlla bunu buzlukta saklamak diye düşünmeyin. Bazen işte aldığımız ıspanaklar çok fazla gelebiliyor. Ispanak çabuk çürür biliyorsunuz. O sebeple kalanını da bu şekilde buzluğunuza atabilirsiniz. İstediğiniz şekilde ıspanaklarımızı doğrayalım. Biliyoruz yeşilliğe bıçak vurulmaz ama başka bir çaremiz yok. Bu şekilde güzelce doğruyorum bütün ıspanaklarımı. Yanıma da bir süzgeç aldım. Doğranmış olan ıspanaklarımı süzgecime aktardım. Tane tane, yani yaprak yaprak yıkadım ben öncesinde. Hatta bazısı sirkeli suya da bastırıyor ıspanakları. Bu da bir çözüm tabii ki. Süzgeçte tekrar yıkıyorum ıspanaklarımı. Şöyle bir sofra bezi hazırladım tezgahıma. Ispanağımın yarısını sofra bezimin üzerine seriyorum. Bu kurutma işlemi arkadaşlar. Bu kuruduktan sonra çok işinize yarayacak, buzluktan çıkardığınızda sulanmıyor. <clears throat> Çıkardığınız zaman çok güzel oluyor. Böyle kurutma dediğimizde çok ciddi bir kurumadan bahsetmiyorum. Çıtır çıtır olmayacak. Suyu süzülecek bu şekilde diyelim. Bir gece falan bekletiyorum ben bu şekilde. Kalan diğer yarısını ise şöyle altına bir kap aldım. Bu şekilde elimde sıkıyorum. Sıktıkça hem suyu çıkacak hem böyle biraz ezilmiş gibi olacak. İki işlemi de her defasında muhakkak uygularım ben arkadaşlar. Bunu da böyle bir gece bu şekilde süzgeçte bekleteceğim ki bütün suyu çıksın diye. Güzelce eziyorum. Bakın bu şekilde suyunu çektirdik. Nemini aldık en azından. En güzel yöntem bu arkadaşlar. Ben çoğunu bu şekilde yapıyorum. Sıkmayı da ara ara yapıyorum veya ıspanağım artmışsa o şekilde yapıyorum. Vaktim yoksa kurutmaya. Bu şekilde ne kadar istiyorsanız buzdolabı poşetlerine koyabilirsiniz.
Yemeğini yapmadan evvel birkaç saat önce çıkarmanıza bile gerek yok bu kurutma işleminde. Çünkü ıspanak donmaz. Yani böyle hafif buz tutar, çıtır çıtır olur ama hemen anında yemeklere, hatta böreklere bile kullanabilirsiniz. Bu da sıkma olan arkadaşlar. Bakın bayağı bir büzüşmüş. Aynı şekilde yine buzdolabı poşetine koyuyorum. Şöyle havasını alalım. Elimizle de biraz düzeltelim. Tabak şekline gelsin. En azından buzluğumuzda yer kaplamasın. Bu şekli vermezseniz ıspanak çok fazla arkadaşlar difrizde, buzlukta yer kaplıyor. Dediğim gibi ben çok fazla doldurduğum için buzluğumu bu yöntem çok rahat olacaktır sizin için. Hepsini aynı şekilde havasını alıp düzenliyorum. Sizler de bu yöntemle yapıyorsanız bana muhakkak yorumlarda yazın. Hoşça kalın, bereketli olsun.